Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Brother'ın H L yüz on bir serisinden bir yazıcımız vardı. Bu yazıcımızın e, kartuşu maalesef ki bitti. Tabi e, yedeği vardı Allah'tan. Onunla değiştireceğiz. Bilmiyorum yedekte biterse ne yapacağız. Kartuşu nasıl değiştirilir bilmiyorsanız bu videoyu dikkatlice izleyin. Evet arkadaşlar, şöyle öncelikle kapağımızı açacağız. Şöyle üst kapak var. Elinizi şuradan geçirdiğiniz gibi üst kapağı çıkarırsınız. Evet. Şöyle iç hazneyi görebiliyorsunuz. Kamera şöyle gelsin. Bakın iç hazneyi göstereyim size. Daha sonra burada tırnakları var bunların. Şu şekilde şunu çekince geliyor zaten. Şu, sadece şu yeşil yer var. Şunu çekeceksiniz. Hazne ile beraber çıkaracaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi çıktı bu. Daha sonra bunu buradan kurtaracağız. Şu tırnaktan basınca mavi tırnağı bu zaten kendini atıyor. Evet, bunu bu şekilde çıkardık arkadaşlar. Şöyle koyalım, masayı kirletmesin. Bu bitmiş tonerimiz. Birazdan e, sağlam olanı, yeni olanı açacağız. Buna koyacağız. Evet, şöyle yeni tonerimizi açalım. Evet. Şöyle tonerimizi dikkatli bir şekilde açıyoruz. Paketinden böyle çıkıyor arkadaşlar. İnternetten de bulabilirsiniz. Bununki on kırkmış. Biz de ona göre internetten sipariş verebiliriz. Şöyle şu kapağını çıkarıyoruz arkadaşlar. Üst kapağını şuradaki. Plastik bu zaten, koruyucu. Bu da çıkıyor hemen şöyle. Daha sonra şunu şöyle yerleştireceğiz dikkatli bir şekilde. Evet. Çıt sesini duyduk. Bakın oturdu buraya da. Bunu da oturttuktan sonra şöyle şu şekilde tonerimizi bakın şu şekilde üniteye yerleştiriyoruz. Dikkat etmeniz gerekiyor üniteye yerleştirirken. Çünkü biraz böyle zorluk çıkarabiliyor. Şey yapıyormuşuz. Kırıyormuşuz. Evet, nasıl değiştireceğiz? Şöyle biraz daha şuradan alalım. Evet, kanalları oturtmamız gerekiyor. Kanala da oturmuyor. Evet. Oturdu. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kanala şu şekilde tam olarak oturdu. Şöyle kamera açısı da görürse güzel olur. Bakın bu şekilde olacak. Yazıcının içi. Daha sonra bunu kapatacağız.
Bu şekilde bastıktan sonra düğmesine toner kullanmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, makinemizi bağladık. Açıldı şu anda. Birazdan bir çıktı almayı deneyeceğiz. Bakalım e, kartuş değişimimiz güzel olmuş mu? Onu bir test edeceğiz. Bilgisayarımıza bağladık kablosuyla. Yaz, yazıcının driver'ını da indirmiştik bilgisayarımıza. Hemen buradan deniyoruz. Şöyle yazdır diyelim bir sayfa. Bakalım. Evet. Yazdır diyoruz. Brother H L bin yüz on. Evet, Bismillah diyelim, başlayalım. Evet. Şöyle değişim olmuş. Gayet güzel çıkarıyor arkadaşlar. Tabi bakın bir de şöyle bir şey daha vereyim. Bunu çift taraflı da yazdırabilirsiniz. Şöyle koyarsanız böyle yazar. Şöyle tersini koyarsanız bu arkasına da yazacaktır. Arkalı önlü kullanmak isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Şurayı da açalım. Kağıt sıkışmasın mesela. Evet, bir daha deneyelim. Aynısından Niloya yazdıralım arkadaşlar. Hemen geliyor. Evet. Buradan yazıcıya gönderdik. Birazdan yazıcımızdan gelecek. Evet. Kağıdı çekti. Ve buradan geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafına da yazdırdı. Arkalı önlü ve gayet güzel net çıktı. Değişim gayet başarılıydı. Umarım sizin de işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.